Pist, pist, pist. Gel bakalım.
Sizin uçurtmanız yok mu bakalım? Al o zaman. Bu senin olsun. Al bunu da al. Hadi iyi eğlenceler. Ya nasıl mutlu oldular baksana.
Ee, sen eğlendin mi?
Çok eğlendim. Sen?
Ben de tabii ki çok eğlendim. Peki yarın ne yapıyoruz eğlenmek için?
Yarın mı?
Evet, biliyorsun artık işsizim ben.
Ben değilim ama.
O da doğru. Ne, ne yapayım? Ben de iş çıkışlarını beklerim artık.
Sen ne yapmayı düşünüyorsun peki? Böyle işsiz işsiz gezecek misin?
Ben ne yaparım? Yarın da balık tutarım mesela. Tembelliğin tadını çıkarırım.
Cenk ben ciddiyim. Gerçekten ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmem. Yarın olsun düşünürüz işte.
Belki şirkete dönmeyi düşünürsün.
Azra bak.
Cenk ben senin için istemiyorum ki bunu. Feride teyze çok üzülüyor, onun için istiyorum. Sen de bir düşün bunu ne olur, çok üzülüyor bak.
Azra şu an bunları ne düşünmek istiyorum ne de konuşmak istiyorum, tamam mı?
Tamam sustum.
Aferin. Biraz söz dinle ya böyle inatçı. Babaanne. Efendim babaanne. Nereye geleyim? Tamam. Tamam görüşürüz.
Kötü bir şey mi oldu?
Yok kötü bir şey yok. Feride Sultan bekliyor beni. Hadi seni de bırakırım giderken.